Evet yavrum. Pekala. Oğlum bu burada değildi lan. <laughs> Burada yapılmıyor. Bak çocuklar ders dinlemek istemediler, gördün mü Berra? E gittiler. İzin verseydiniz değil. Hem bize para vermiyorlar hem de ders dinleyek diyorlar. Öyle ucuza bir şey yok değil mi?
YouTube'da.
Ne oldu? YouTube'da bedava anlatıyorsun diyorsun değil mi?
Yani öyle oluyor gibi ama ne bileyim.
Ha?
Yani.
Biz oraya yatırım yapıyoruz bebiş. Oraya yatırım yapıyoruz. Sonradan kazanacağız oraya. Allah Allah ya. Ne oldu, çocukların gelmesini çok mu istedin yani?
Ben mi?
Evet sen. Niye atar yapıyorsun? YouTube'da para kazanmıyorsun ama niye onları çağırmadım filan diyorsun. Allah'ım Allah'ım. Tanrım. Sana bir şey diyeceğim. <laughs> Şşş, bebiş bak. Pi neyi?
Hocam siz onu nereden biliyorsunuz? Hocam ne söyledi?
<laughs> Oğlum sizin yaşınız kadar benim arkadaşlığım var onunla. <laughs> E bilmeyin mi azıcık? Pi'yi üç alın. Şekildeki kare çıkarılıyor levhadan. Dairesel levhadan. Sen bana de ki diyor, kaç R yer değiştirir? Ağırlık merkezi tabii ki. Hadi. Bu soruyu çözemeyeni öpeceğim. Bir motivasyon olsun. Bak kalemi bırakıyor terbiyesiz. <laughs> Bazıları da kalemi iyice sallıyor. Hayır. Oğlum seni çözsen de öpeceğim, çözmesen de. İşte kırmızı kalemli. Burada olmazsa <laughs> dışarıda yakalayıp öpeceğim seni. Şşş, bu arada on bir C belgeselini erteledik mi?
Erteledik hocam.
Tamam. İyi. Siz bana haber verin tamam mı? Bir ara çekeceğiz diye. Ne zaman diye? Kararlaştırdığınız tarihe de. beş Şubat pazartesi günü mü oluyor? Oha çok iyi.
Yüzde yüz katılım var.
yüzde yüz katı.
Sınav var dedi.
Kimse beş Şubat.
<laughs> Tamam bak, karar verin bana söyleyin oğlum. Ben, <laughs> benim için there is no problem. Hadi bebişim. Hadi oğlum, cevabın ne buna? Cevabın ne? Yok değil mi? Niye? Çünkü boş boş konuştun. He, lafla peynir gemisi yürümüyor. Ne demek anladığım bir atasözü değil ama. Evet. Kaç buldun?
Ay ben o lafı düşünüyorum.
Oğlum sen niye böyle düşünüyormuş gibi yapıyorsun ya? He? Ben de soruya cevap verecek sanırım. Hmm. <laughs> O da gitmiş lafı düşünüyormuş. Bak buraya. Efendim söyle.
R bölü on.
R bölü on tuttu. Peki. Bak. Şimdi geometri yoksunu kardeşim.
Efendim hocam.
<laughs> Şurası R kadar mı? He? Evet. Peki. <laughs> Canım yavrucuğum, orası R ise, bu bir kare ise şurası R bölü kök iki mi olur? Evet dediğini duyar gibiyim. Değil mi? O zaman bu karenin ağırlığı alan kare ile alakalı eşittir. R bölü kök ikinin karesi olacak ya hani. R kare bölü iki eder ya o da. Buna gelin P diyelim. Tamam. Peki daire alan daire eşittir. Pi kere R kare, yani üç tane R kare, yani Allah seni inandırsın altı P eder. Değil mi? Gördün mü? Yani ne demiş oluyorum? Bak buradan altı P'nin içinden bir P'sini çıkarıyorum. Ne kadar uzaktan? R bölü iki uzaktan. Hah tamam. Delta X kütle merkezi eşittir. P çarpı R bölü iki bölü kalan kütle. Bu altı P vardı. bir P'yi çıkardım. beş P kaldı. Oh çok güzel. R bölü onmuş ağırlık merkezinin yer değiştirmesi. Değil mi? Çok da zor değilmiş değil mi? He? Oğlum ben çözünce tabii zor olmaz. Allah Allah. Mesele onu sen çözeceksin. Bak şimdi kanki. Kankito. Bu karenin tam simetri olan kareyi de çıkarmışım gibi düşünseydim O noktasında dört P kalırdı değil mi? Heh? Bu P'yi attım. Şu P'yi de şimdilik düşünmesem O noktasında dört P olurdu. O zaman dört P, O'daki dört P ile buradaki P'nin ağırlık merkezini bulmaya çalışıyorum yani. Aralarındaki mesafe ne güzel çocuğum? R bölü iki. Değil mi? Ha tamam işte. R bölü ikiyi beş parçaya böleceğim. dört P'den bir parça uzakta, P'den dört parça uzakta olacak. O zaman demek ki R bölü on oluyor da diyebilirdin buna. Değil mi? Gördün mü? Heh? Anlaştık mı burada? Nesinin bir tanesi. Kuzucuk.
Hocam bir daha, bir daha anlatabilir misiniz?
Yavrum ne? Nereyi?
En son dediniz.
En son dediğimi anlatırım tabii, o kadar para veriyorum. <laughs> Bir kere daha tekrar edebilirim. Bu taralı parçayı attım. Ben diyorum ki O noktasına göre bu taralı parçanın tam simetri olan kare parçayı da atmış olsaydım. Bir P O, bir P de bu altı P'nin içinden iki P'yi atmış oluyordum. Değil mi? O zaman O'da dört P kalırdı. E ama şunu atmadım ya, yazık. Bu durumda benim sistemin yeni kütle merkezi dört P ile şu P'nin kütle merkezi olmalı. Aralarındaki mesafe R bölü iki. dört P'ye P olduğuna göre dört P'den bir parça, P'den dört parça uzakta olmalı.
Başa öyle.
R bölü ikiyi beşe böleceğim yani. Vay arkadaş ne zorla tahta silmek. Mesleğimin en zor bölümü. Peki. Şimdi bak bir de bu parça kestim attım, yok parçayı yapıştırdım, yok onu öyle ettim, bunu böyle ettim sorularında kafamızın en çok karıştığı durumlardan bir tanesi de şu. İple bağlamışım homojen bir şey var. Levha var elimde. Diyor ki bak ben bu homojen levhayı eş karelere böldüm diyor. Ve şunu yaptım diyor. Taralı parçaları kestim attım. Taralı parçaların üzerine birer tane özdeş kare parça ekledim. Taralı parçaları kestim, başka bir karenin üzerine yapıştırdım gibi ifadeler söyleyecek. Tamam. Biz e, hani bunların hepsine hazırlıklı olalım. O taralı parçalara bir şey ekleyerek de soru sorabilir. O taralı parçaları oradan kestim diyerek de soru sorabilir. Bu parçaları kestim, ikisini birden atıyorum şuraya yapıştırdım diyerek de soru sorabilir. Hepsinde e, yapacağımız işlem aslında üç aşağı beş yukarı aynı oluyor. Sonuç olarak simetri işlemi yapmaya çalışacağım. Şimdi yalnız bu soruyu düşünürken e, nasıl söyleyeyim, cümle çok önemli. Bakın şurası O noktası olsun. Tamam, kütle merkezi. Hadi gelin biz rahat işlem yapmak için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört diye isimlendirelim bu plakaları, parçaları. Ve bize şöyle desin. Taralı parçalar Kesilip atılıyor. Levhanın dengesinin bozulmaması için yapılması gereken işlemler soruluyor. Ya da üç tane işlem söylüyor. Bu işlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır diye soruyor. Yapılması gereken işlemleri biz aklımıza geldiği kadar çok yaşa söyleyelim. En kolay işlem nedir? Heh?
Yerlerine koyma.
Evet, kestiğiniz parçayı geri yerine koymak. Değil mi? Tarla parçaları kestin ya, geri yerine takarsan hiçbir şey değişmemiş olur. Denge aynen sağlanır. Ama genelde sorularda bunu sormazlar. <laughs> Parçaları kestim, birinci yargı geri yerine koymak demezler ama derlerse evet onu seçin. Kesin doğrudur. Peki bundan sonra şunu söyleyebilirim bakın. Denge sağlanmasını istiyorum. Görüyor musunuz? Denge burada kuvvet toplamının sıfır ve tork toplamının sıfır oluşuna bağlı. Değil mi? Peki tork cismin bu şekilde dengede kalmasını istediğime göre ip gerilmesinin ya da ipin olduğu hizaya göre torka bakmalıyım. Çünkü burada cisme uygulanabilecek tek düşey yukarı yönlü kuvvet kim? İp. Dolayısıyla yukarı yönlü kuvvetin bileşkesinin uygulama noktası kesinlikle ipin doğrultusunda yukarı doğru olduğuna göre demek ki cisim, cisimde kalan ağırlıkların bileşkesinin uygulama noktası da yine ipin olduğu hizada ve aşağıya doğru olursa denge bozulmamış olur. Bu da bana şunu söylüyor. Bu plakadan, bu levhadan kesilip atılan parçaların torkları ipe göre ne kadar bir etkiye sahipse aynı etkiyi oluşturacak ama <clears throat> ters taraftan tork e, meydana getirecek bir etki yapmalıyım ki sistem dengede kalsın. Kesilip atılan parçaların oluşturduğu etkiyi saf dışı bırakacak bir değişiklik yapmalıyım ki sistem dengede kalsın. Kesilip atılan parçaların e, dengeyi bozma şekli her neyse o parçaların yaptığı şeyin tam tersini yapan parçaları kesip atmalıyım ya da o torkun tam tersini yapacak şekilde parça eklemeliyim ki denge bozulmasın. Bu düşüneceğimiz. Bakın ilk ifade şu. Bakın burada ipin iki birim solundan Bir parça çıkarılmış, bir de ipin yakınından sağ tarafta bir parça çıkarılmış. O zaman şöyle diyebilirim bak. İpe göre uzaktaki parçalardan bir tane sol taraftan, ipe göre yakındaki parçalardan sağ taraftan bir tane çıkarılmış. O zaman ben şunu söyleyebilirim. İpe göre bu işin tam simetriğini yaparsam, yani sağ tarafta uzaktaki parçalardan bir tane, sol tarafta yakındaki parçalardan bir tane çıkarırsam bu iş olur. Değil mi? İpin solunda yakın bir parça. Bu şu demek: iki, beş, dokuz, on üçten iki, beş, dokuz, on üçten biri demek. İpin sağında uzak bir parça çıkaracağım. Uzak parça da dört, yedi, on bir, on dört. Ten birini çıkarırsam bu iş olur. Mesela sana dedi ki yargıların birinde iki ve on birinci parçalar çıkarılmalı.
Olur.
Olur. Dedi ki on üç ve on dört çıkarılmalı. Olur. Yukarıdakilerden bir tanesini, aşağıdakilerden bir tanesini seçerse bu iş olur. Denge bozulmaz. Tamam. Anlaştık burada. Şöyle de diyebilirsin. Bak, e, bu işi yapmak yerine taralı şu parçayı çıkardım. Taralı bu parçayı çıkardım. Aslında ben bu ikisini çıkarmak yerine dokuzun tam ortasından iki P çıkarmışım gibi düşünebilirim. Değil mi? Gördünüz mü? Yani ipin sol tarafında kalan yakın parçaların üzerinden iki P çıkarmış. O zaman öbür tarafa da aynı uzaklığa iki P eklersem bu iş olur. Tamam. Yani, yani üç, altı, onun kütle merkezi hizasına iki P eklemek. Bak söylüyorum şunu. üç, altı, on numaralı parçaların, tam tersini söyledim biraz önce. Parçaların kütle merkezi hizasından iki P çıkarmak. Biraz önce eklemek diye söyledim. Yanlış söyledim. Şimdi doğrusunu söyledim. O zaman şöyle diyebilirim bak. Sen e, şuradan iki P çıkarmış oluyorsun ya bu ikisini çıkararak. altı ile onu çıkarsan da olur. Gördün mü? Çünkü altı ile onu çıkarırsan buradan iki P çıkarmış olur. O da oradan iki P eşit torka sahip ipin düz, düzlemine göre. altı ve on çıksın.
Olur. Mesela üç ve altı çıksın. Olur. Mesela beş ve on bir. beş ve on bir şuna da uyar. Çıkarılmalı. O da olur. Tamam.
beş ve on bir nasıl uyuyor hocam?
beş ve on biri çıkarmak demek şunun ortasından iki P çıkarmak demek. Yani yarım parça uzaktan iki P çıkarıyorsun. Oldu bitti. Tamam. Anlaştık mı burada da? Var mı aklınızı karıştıran bir şey? Yok. Şimdiye kadar hep çıkarma işlemiyle e, konuştuk, ilgili konuştuk. Ekleme de yapabilirim. Nasıl? Şöyle, mesela denge sağlanacak ya, şuradan bir parça çıkardım. O zaman bu hizaya bir parça eklemek. Yani bir, sekiz ve on ikinin üzerine, bunların bir tanesinin üzerine bir parça eklemek. Şu hizadan parça çıkarmışım. üç, altı ve ondan bir tanesinin üzerine parça eklemek. O da dengeyi eskisi gibi sağlayacaktır. Tamam. O zaman şöyle diyorum. <clears throat> bir, sekiz ve on ikiden birine ve e, üç, altı ve ondan birine parça eklemek. Tabii ki olur. Adam diyor ki bir ve altıya kütle ekledim. Tamam, kütle merkezi iki P'nin tam şurasında olur. bir ve iki hatta şu köşede olur. Şu kenarda olur. O zaman iki P'yi buradan çıkarıp buradan ekliyorum demiş olursun. Hiçbir şey değişmez denge bakımından. Gördün mü? Tamam. Bu da yapılabilir. Ha, sana şöyle de diyebilir. Bak bu da olur. Şimdi ben iki P çıkarmış oldum ya şuradan. Tam bu hizanın olduğu yere iki P ağırlık ekleyecek şekilde bir işlem de yapabilirim. Mesela dokuz numaralı parçanın üzerine iki tane daha özdeş parça eklemek. Bu olur. Değil mi? Çünkü dokuz P'nin olduğu yerden iki P çıkarmıştım. iki tane oraya eklersem denge bozulmaz. O zaman demek ki şöyle diyebilirim. Kütle merkezi, çıkardıklarımın kütle merkezinin olduğu hizaya çıkardığım kadar kütle eklemek de işe yarar. Mesela dokuzun üzerine iki parça olur. Mümkündür. Tabii ki olur. Şöyle de diyebilirsin ama. Mesela on üçe ve ikiye iki parça ekledim. Mümkün. Değil mi? Şöyle diyorum. Çıkarılanların kütle merkezine, merkezi hizasına iki P eklemek. Örnek olarak da ne diyebilirim? beş ve on üçe. beş ve on üçe birer kütle, birer parça eklemek diyebilirim. Gördünüz mü? Yani sistemde şunu yapmaya çalışacaksınız. Bahsedilen değişiklik nasıl bir etkiye sahipse bu etkinin tam tersini oluşturacak bir etki kurabiliyorsanız denge bozulmayacak demektir. Ama burada sadece ipin doğrultusuna bakmanız yeterli. Çünkü burada temel mesele yukarı doğru tek kuvvet var, o da ip gerilmesi. O zaman aşağı doğru olan ağırlık dediğiniz kuvvet de ip gerilmesinin doğrultusunda kalmalı ki denge bozulmasın. Bu da bana sadece ipin olduğu doğrultuya göre tork alarak eşit torklu değişiklikler oluşturma imkanı sağlıyor. Bakın şunu da yapıyorlar. Ben e, hani siz yine yaparsınız yapmazsınız o ayrı mesele. Şunu da yapıyorlar. Şu orta hizaları belirliyorlar. Şöyle. Orta hizaları belirli. Şuraya bir parça, buraya üç parça, buraya bir parça, buraya üç parça diyor. Niye? Bak şu uzaklık yarım, bu uzaklık bir buçuk ya. Buraya bir parça, buraya üç parça demiş oluyor. Yani buradan çıkarılan parçalar bir birim tork değişikliği oluşturuyorsa şuradan çıkarılan parçalar üç birim tork değişikliği oluşturuyor. Diyor ki o zaman üç çıkardım, buradan bir çıkardım. Aslında bu taraftan iki çıkarmış oldum torku. O zaman bu taraftan da iki çıkaracak şekilde bir işlem yaparsam doğru olur. Mesela üç ile altıyı çıkarırsam bir bir çıkarmış oluyorum. Denge sağlanır. Mantıklı olur. Kabul. Ama bu zaten bizim söylediğimiz işlemlerin biraz daha ezberletilmiş hali oluyor. Tamam. Şimdi asıl meseleyi şöyle söyleyeceğim. Bununla birlikte şunu soruyorsa bak. Bak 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 bak. Bu sefer şunu soruyorsa. Diyorsa ki B şıkkı aynı şekli çizmiş, aynı parçaları çıkarılıyor, çıkarıyor. Diyor ki levhanın kütle merkezinin yer değiştirmemesi için neler yapılmalı? Ha işte şimdi dur. Bak. Burada levhanın dengesinin bozulmaması için neler yapmak gerektiğine bak. Yani şöyle söyleyeyim ben sana. Ee, biraz önce yaptığımız işlemleri yaptığımızda kütle merkezi şurada çıkıyorsa da denge bozulmaz.
Levhanın. Kütle merkezi, yeni kütle merkezi şurada oluyorsa da denge bozulmaz. Şurada oluyorsa da denge bozulmaz. Burada oluyorsa da denge bozulmaz. Ama bana ikinci cümlede artık diyor ki <laughs> kütle merkezi yine şurada olsun istiyorum diyor. Gördünüz mü? Bunu sağlamak için yapacağınız işlem nedir? Parçaları yerine takmaktır. Birincisi bu çok kolay. Bunu düşünmeyelim. Bunu zaten söylerlerse anlarız. İkincisi tam olarak şudur. Parçaların kütle merkezine göre ya da ilk ağırlık merkezine göre merkezine göre tam simetriklerini çıkarmak. Yani şunu söylemiş oluyorum. Bak, taralı parçayı çıkardım ya. Şuradaki taralı parçayı çıkardım ya. Bunun ağırlık merkezine göre tam simetri olan parça on bir numaralı parça. on biri çıkarırsam eğer, bu ikisini çıkarmak demek kütle merkezi olan O noktasından kütle çıkarmak demek. Şuradaki taralı parçayı çıkardım. Bunun kütle merkezine göre tam simetri olan parça iki numaralı parça. iki numaralı parçayı çıkarırsam yine e, O'dan kütle çıkarmış oluyorum. Dolayısıyla bütün kütleleri aslında O'dan çıkarmış gibi oluyorum. O zaman kesinlikle ağırlık merkezi de değişmeyecektir. Dolayısıyla bu birinciyi yapmak için iki ve on biri çıkarmak diyebilirim. Gördünüz mü? Kütle merkezine göre çıkarılan parçaların tam simetrikleri olan parçaları da çıkarmak işe yarayacaktır. Peki, evet, toplamda dört P çıkmış oluyor.
dört P çıkıyor.
Şöyle desem olur mu? Bu sefer, bu sefer çıkarılan parçaların ikisinin kütle merkezini alıp bunların ilk kütle merkezine göre tam simetri olan noktadan iki P çıkarmak. Gördünüz mü? Şöyle diyorum. Çıkarılan parçaların kütle merkezlerini merkezlerinin ilk kütle merkezine göre göre tam simetriğinden iki P çıkarmak.
Yani şunu demiş oluyorum bakın. Benim çıkardığım parçaların kütle merkezi neresi? Tam şurası. iki P, değil mi? Ben aslında taralı parçaları çıkararak buradan iki P çıkarıyorum. Aslında şöyle de yapsam olur. altı numaralı parçanın tam ortasına denk gelen ve kütle merkezi altının ortası olacak şekilde toplam ağırlığı da iki P olan parça çıkarmak da işe yarar. Nasıl? Mesela beş ile yedi. <clears throat> beş ve yediyi çıkarma. Mesela yine bu parçanın kütle merkezi için ne, ne diyebilirim başka? on ve üçü çıkarma. on ve üç. Başka ne diyebilirim? dört ile dokuzun çıkarılması. Gördünüz mü? Bu tür ifadeler kullanabilirim. Başka da yok zaten. Bir de on bir ile iki var. on bir ile ikiyi söyledik zaten.
P'de çıkartamayız ki onu.
Niye?
Ya şey olmuyor mu? beşte zaten P yok mu?
Ne? beşte P yok mu? Ne demek? iki. Başka ne yapabilirim? Çıkarılan parçaların çıkarıldığı noktalara ama tam kütle merkezlerinin olduğu noktaya iki P'yi eklemek. Tamam. Çıkarılan parçaların kütle merkezine iki P eklemek. Mesela burada ne yaptım? Çıkarılan parçalar şu dokuz numaralı parçanın ortasındaydı. iki P çıkarmıştım. O zaman beş ve on üçe iki parça eklemek. sekiz ile ona iki parça eklemek. altı ile on ikiye iki par-, bir, birer parça eklemek. Ee, işlemlerini yapabilirim. O zaman şöyle demiş oluyorum. Kaçla kaç? beş ve on üçe. beş ve on üçe. Başka sekiz ve ona. Başka altı ve on ikiye. on ikiye birer parça ekleme. İşlemlerini yaptığımda yine ağırlık merkezi yer değiştirmeyecektir. Tamam. Evet. elli beşte mi çıkıyordunuz? Böylece ağırlık merkezinin de sonuna geldik. Yeni dersimizde basit makinelerle başlayacağız sevgili kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi değerlendirin. İyi tatiller.